Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bu dersimizde Risale-i Nur'u nasıl okumalıyız meselesine üstadımızın cümleleri ve külliyatta özellikle Barla Lahikası'ndaki abilerin e, tecrübeleri ve cümleleriyle birlikte bakacağız inşallah. Şimdi Risale-i Nur'u nasıl okumalıyız? İlk cevabım çok okumalıyız. Hemen üstadın mektuplarının bir tanesinin sonunda geçen cümleye bakalım. Diyor ki, umum kardeşlerime birer birer ve bilhassa risaleler ile çok meşgul olanlara, bilhassa risalelerle çok meşgul olanlara selam ve dualar ederim diyor. Evet, yani çok meşgul olmamızı istiyor. Zaten külliyatta çok hakim olan bir mana. Şimdi bu tabii çok yani sınırları belirsiz bir ifade. Biraz bunu müşahhaslaştıralım. Barla Lahikası'ndaki meşhur yer, Refet abi şöyle mektupları var Barla Lahikası'nda üstadımıza. İşte Risale-i Nur'u yüz kere okusam yüz birinci defa okuma iştiyakı oluyor. Bir türlü okudukça işte def-i cu edemiyorum, yani manevi açlığımı gideremiyorum gibi. Onlara, o mektuplara üstadın yazdığı cevapta şöyle bir cümle geçer. Her gün e, gıdaya ihtiyaç hissedildiği gibi her vakit bu gıdayı ruhaniye ihtiyaç hissedilir. Bir kere her gün, her gün okumak gerekiyor. Çünkü her gün yeni bir alem diyor ya namaz bahsinde veya külliyatta insan için. Her gün gıdaya ihtiyaç hissedildiği gibi her vakit bu gıdayı ruhaniye ihtiyaç hissedilir. Senin gibi ruhu inkişaf edip kalbi intibaha gelen zatlar okumaktan usanmaz. Bu Kur'ani risaleler, sair risaleler gibi tefekkü, yani fakihe, meyve nevinden değil ki usanç versin, belki tegaddidir. Evet, tabi daha çok Barla Lahikası'nda olacak cümlelerimiz. Bakın yine Barla Lahikası'nda şöyle bir cümle geçer. Yazılan eserlerin yüksekliği, mehaz ve madeni kutsileri olan Kur'an'dan sonra. Yani Risale-i Nur yani nedir e, dersimizde, bu serinin ilk dersinde buna uzun uzun değinmiştik. Risale-i Nur'un kıymetinin Kur'an'dan gelmesi, Kur'an'a mensubiyetinden. E, yazılan eserlerin yüksekliği, yüksekliği mehaz ve madeni kutsileri olan Kur'an'dan sonra sizler gibi muhatapların ciddi iştiyakları ve tam tefehümleridir. Bu tam tefehüm için ben bu cümleyi okudum. Bakın demek ki tam tefehüm ne demek? Anlamak. Tefehüm anlamak, tam anlayabilmek, tam muhatap olmak. Demek ki muhatapların Risale-i Nur'a iştiyak göstermeleri ve tam tefehümleri, anlamaları, yazılan bahislere, hakikatlara muhatap olmaları da Risale-i Nur'un yüksekliğini, yani kıymetini daha da yükselten bir mana. Demek ki yani Risale-i Nur'u anlamaya gayret etmeliyiz. Yani anlamaya çalışmalıyız. Şimdi bakın yine E, bu konuyla alakalı zaten en önemli, yani ilk akla gelecek olan bahis Emirdağ Lahikası'ndaki yine o e, meşhur yerdir. E, işte benim nüshamda altmış yedinci sayfada ama değişebilir tabii. Şimdi tabii burada tefehüm demişken e, şu haşiyeyi de koyalım. Tabii bu konu çok uzun bir konu. Birkaç saat okusak bile bitiremeyiz e, bu meseleyle alakalı e, maddeleri veya cümleleri. Fakat e, şu da var. Evet, anlamaya gayret edeceğiz. İlim ile gelen mesail-i imaniye akıl midesine girmesi çok önemli. Çünkü bu bir ilim yani. Ulûmu imaniye ve Kur'aniye bu. Yani o yüzden de ilmin tahsili diye bir mesele var. İlme muhatap olmak, ilmi anlamak. Kur'an'ın ilmi, imanın ilmi, iman hakika, imanı tahkiki ilmi diyor ya. İşte fakat şöyle ifadeleri de var, var e, Üstadın külliyatta. Her bir adam her meseleyi anlamaz. Anlamasına da muhtaç değil. Ama her meseleden hissesini alır. Yani önemli olan demek ki hangi dersi okuyor, ok, okuyorsak okuyalım, hissemizi almak. Bu hisse bazen anlama olmaz, manevi bir zevk olur, bir iman hali olur, bir şevk olur, bir feyiz olur. Hakeza. Şimdi bakın meşhur e, mektuba e, bakalım şimdi. E, Emirdağ'ında bahsettiğim. Diyor ki bu ümmi ihtiyarların ve kısmen çoban ve efelerin bu zamanda, ha, özür dilerim oradan almayalım, o uzun olur. Şuradan alalım. Sıkılma, bunların yazıları çabuk okunmadığından acelecileri yavaş yavaş okumaya mecbur ettiğinden Risale-i Nur'un gıda ve taam hükmündeki hakikatlarından hem akıl, hem kalp, hem ruh, hem nefis, hem his hisselerini alabilirler. İdeal olanı budur. Yani ideal, bunlar hepsi hissesini aldığında yani en kemal manada istifade, istifaza olmuş oluyor. İşte bu tabii kişiden kişiye, kişinin, kişinin muhatabiyetine göre, istidadına göre, iştiyakına göre, ihtiyacını hissetmesine göre, takvasına göre, dikkatine göre değişir bu. Ama akıl, kalp, ruh, nefis, his, kemal mana ve Risale-i Nur bunların hepsine, yani hepsi farklı tabii, hepsine dersini verecek, irşadını verecek bir camiyet var. Bunları okumuştuk. Neden? Çünkü Kur'an'ın tefsiri olduğu için, Kur'an'ın hakikati olduğu için, Kur'an'ın yedi rengine de aynedarlık ettiği için. Şimdi ama o şöyle oluyor işte. Bakın mektubattaki meşhur yerle birleştirelim. Ee, orada der ya, e, iman yalnız ilimden ibaret değil. Yani malumat meselesi değil veya sadece anlamak meselesi de değil. Ya ilim ile gelen mesaili imaniye akıl midesine girdikten sonra derecata göre kalp, ruh, sır ve hakeza. Onlar da hissesini alır, mahseder diyor. Onların hissesi olmazsa noksandır. O zaman gerçek bir ilim bir marifetullah'a dönüşmüyor. Manevi bir feyze dönüşmüyor. Malumat olarak kalabilir. O da çok matlub olan bir istenilen bir e, netice değil. Şimdi demek ki yavaş yavaş okumak. Buradaki vurgu ne? Yavaş yavaş okumak. Yavaş yavaş okumaya mecbur ettiğinden Risale-i Nur'un gıda ve taam hükmündeki hakikatlarından hem akıl hem kalp hem ruh hem e, nefis hem his hisselerini alabilirler. Yoksa yani böyle gazete gibi okumayın diyor ya, gazete gibi hızlıca okuduk, göz attık, sayfayı doldurmak için okuduk. Ne olur? Yalnız akıl cüzi bir hisse alır, ötekiler gıdasız kalabilirler. Bir önceki okuduğum cümleyle, yani zikrettiğim cümleyle beraber baktığımızda demek ki o kemal manada bir istifade olmuyor. Ee, yani diğer latifelerin gıdasız kalması e, kalmasıyla mana ne oluyor? Çok nakıs veya istifade çok nakıs olmuş oluyor. Risale-i Nur sair ilimler ve kitaplar gibi okunmamalı çünkü ondaki imanı tahkiki ilimler. Risale-i Nur imanı tahkiki ilmidir, imanı tahkiki dersidir, ulûm-u imaniye ve Kur'aniyedir. İmanı tahkiki ilimleri başka ilimlere ve mariflere benzemez. Yani diğer klasik kelam kitapları gibi değildir diyor. Akıldan başka çok letaif-i insaniyenin kut ve nurlarıdır. Yani demek ki sadece akıl, evet anlamak önemli çünkü mide akıl. İşte okuduk ya tefehüm. Hatta İşaratül İcaz'ın başında der ya inşallah istikbalde bu eseri tam anlayacak talebeler de yetişecek. Bunu istiyoruz tabii. Ama herkes böyle olacak diye bir şart yok tabii. Ama bizim yine gayretimiz bu ilimde derinleşmek, rusuyet peyda etmek. Ama mesele ilim meselesi de değil sadece. Yani anlamak, çözmek, ibareyi anlamak meselesi de değil. İşte okuyacağımız cümlelerle zaten buradaki cümlede de yani Risale-i Nur sadece ilim vermiyor. Onun manevi dersi, o manevi dersi de beraber ikisini beraber almaya gayret etmek. E, akıldan başka çok letaif insaninin, latifelerin işte kalp, ruh, sır, hakeza, nefis, kut ve kuvvet veya gıda ve nurlarıdır. E, şöyle devam ediyor. Diyor ki e, teenni ve dikkatle okumaya mecbur etmektir. Demek ki teenni ve dikkatle e, okumamız gerektiğini bize söylüyor. Bakın bu yavaş yavaş meselesinde Kızıl İcaz, bazı derslerde geçtik. Üstadın bir mantık eseri. Onu şöyle bitiriyor. Son, son cümlesi. Bilmiş ol ki ilim bir gıdadır ve mutlaka hazmedilmesi gerekir. Rahvan bir at gibi acele koşan bir zihin, hakikatlerin üzerinden kayarak geçer ve hakikatler o zihnin elinde parçalanır. Orada sabit durmaz ve zihinden çıkar gider. Daha sonra zihin hakikatlerin tamamını değil, sadece büyüme ve yeşerme kabiliyetini kaybeden bazı parçalarını kendinde toplamaya çalışır. Hazmedi, hazmedilemediğinden yeşermez ve zihnin zihin sadece o hakikatleri kusar. Yani zihin kursağından hani kay olarak çıkar onlar diyor. Ve bazen de kokuşur. Yani bize e, aslında benzer ifadeler. Yani acele etmeden yavaş yavaş hazmederek, yani meseleyi hazmetmeye çalışmamız gerektiğini söyler. Şöyle bitiriyor. Sathi zihinlilik başımıza gelen en dehşetli hastalıktır. Ey bu eserime nazar edenler, Kızıl İcaz. Zihinleri dikkate teşvik için bu risalede icaz yolunu tercih ile sizi yordum. Muhakematta da benzer bir şey söyler. Sizi biraz zihninizi yormak için, zihninizi yani e, meşgul etmek, derinlik kazandırmak için ben böyle zor ve kısa ifadelerle yazıyorum diye benzer mana muhakematta da var. Şimdi Ee, yine e, çok çok önemli bir nokta bakın. Şimdi şeyle alakalı, hani akıl dedik ya, sadece akıla bakmaz. E, kalbin de işte hissesini, feyzini e, alması için önemli olan noktalar nelerdir? Hemen bakalım. Mektubatta yirmi sekizinci mektubun üçüncü meselesinde der. Şöyle der. Ulûm-u imaniye hususan doğrudan doğruya ihtiyaca binaen ve yaralarına devaen Kur'an-ı Hakîm'in esrarından manevi ilaçlar alınsa ve tecrübe edilse elbette o ulûm-u imaniye ve o edvire-i ruhaniye ihtiyacını hissedenlere ve ciddi ihlas ile istimal edenlere yeter, kafi gelir. İhtiyaç hissetmek bakın çok çok ehemmiyetli. Yani istifadede, feyizde daha doğrusu. Hemen karşı sayfasında var bakın. E, aynı e, Risale'nin. Üçüncü kerameti Kur'aniye. Bunların okunması dahi usanç vermiyor. Hususan ihtiyaç hissedilse, hususan ihtiyaç hissedilse okundukça zevk alınıyor, usanılmıyor diyor. Ee, yine bakın Barla Lahikası'na bir üstadın mektubunda şöyle bir cümle var. Burayı teyit eden. Özellikle diyor sende ve müstemide, dinleyicide iştiyak olduğu zaman okuyun diyor. Yani iştiyak. İştiyakla okumak veya mesela bir tane Barla Lahikası'ndan misal okuyalım. Abilerin mektubundan dedik ya. E, çok var. E, bakalım hangisi çıkacak. Evet diyor ki mesela Rüştü abi, o da e, Gül Fabrikası azalarından. Her gönderdiğiniz Risale'yi kemal iştiyakla okuyorum. Her gönderdi, gönderdiğiniz Risale'yi kemal iştiyakla okuyorum. Kıymetli kardeşlerimle belki her gün bir yerdeyim, istifadem pek çok. Siz üstadımın manevi feyizlerini her vakit çok iyi yakalamış bakın. Üstadımız feyzini kendi şahsı üzerinden böyle tarikat vari vermiyor ya eserleri üzerinden veriyor. Risale-i Nur'un her bir kitabı bir sahiptir. Hangi kitabı açsanız benimle değil hadimi Kur'an olan üstadınızla görüşürsünüz. Dellalı Kur'an olan üstadınızla hakaik-i imaniyeden zevkle bir ders alabilirsiniz. Bakın çok iyi yakalamış. Diyor ki istiba, istifadem pek çok. Siz üstadımın manevi feyizlerini her vakit risalelerden alıyorum diyor. Ha, demek ki bakın kalbin hissesi için e, hani kalbe de inmesi için akıl midesine girdi ya, kalbe nasıl inecek? Kalp hissiyatla çalışır. Akıl gibi değil. Öyle muhakeme, kıyas, e, dikkat, teenni öyle değil ya. E, nasıl çalışır? İhtiyaçla, ihtiyaç, iştiyak duymakla, merakla, Risale-i Nur'un kutsiyetine işte e, kabul ederek, e, ciddi teveccühle, bunlarla ne olur? Kalbe de feyiz iner. Yani iman hali, iman ruhu, kalpte de o muamele, muamele imaniye başlar. Bakın mesela bunu e, bir misal yine Hulusi abinin mektuplarından okuyalım. Diyor ki yirmi altıncı mektubu büyük sevinçle aldım. Defaatle, Bakın defaatle çok önemli. Bir kere okudum anlayamadım. İstifadem ol, bir daha okuyacağız o zaman. Defaatle, dikkatle, bakın aynı karşımıza çıkıyor. Dikkatle, merakla, muhabbetle, lezzetle okudum. Bakın defaatle ve dikkatle daha ziyade akla bakarken aklın anlamasına, hazmetmesine, merakla, muhabbetle, lezzetle bunlar da kalbe bakar. Bunlar ne kadar artarsa bakın merak, ihtiyaç, iştiyak, kutsiyetine intikal, e, işte lezzet ne kadar artarsa feyiz de tabii bunun bir de takva olması lazım. Kalbin hani latifelerin feyiz alabilecek e, manevi e, melekûti zevke kabil olması gerekir. Onun da en önemli şartı takvadır. E, merakla, muhabbetle, lezzetle okudum diye bize bir ne yapıyor? Nasıl okumamız gerektiği noktasından bir ipucu veriyor. Şimdi bakın yine burayı açmışken e, yani belki ilk e, cümlelerimizde okusaydık daha iyi olurdu ama aynı sayfada hemen bu okuduğum e, cümlenin üstünde yine Hulusi abinin şöyle bir mektubu var. Yani çok demiştik ya aslında yeri oraydı ama bazen oluyor böyle. Diyor ki dünyevi işlerden tahlisi nefs ile, yani kendimi kurtardığım zaman itinam edebildiğim, itinam hani ganimet bildiğim vakitlerde o mübarek nurlu pencerelere koşuyorum. E, ruhi ve manevi gıdamı almaya çalışıyorum. Demek ki aslında ne? Böyle hani vakit, fırsat kollamak. Yani Risale-i Nur'u ne zaman okuyabilirim, nasıl istifade edebilirim, e, işte e, boşluk ne zaman var gibi, işte işlerimden ne zaman e, hani e, son bulacak gibi bu niyeti taşımak istifadeyi gerçekten meşguliyeti ciddi manada artırıyor. Bir daha bakalım. Yani odak noktası Risale-i Nur. Zaten o külliyatta var bu. Hayatının en önemli maksadı. İşte aleminde ne var? Ne zaman fırsat olacak, ne zaman zaman olacak, ne zaman boşluk olacak gibi. Dünyevi işlerden tahlisi nefsiyle itinam edebildiğim vakitlerde o mübarek nurlu pencerelere koşuyorum. Ruhi ve manevi gıdamı almaya ve bulabildiğim böyle bir muhatabı da hissedar etmeye çalışıyorum diyor. Bakın yine e, anlamayla alakalı e, aynı sayfada, yani bu sayfa, yani benim nüshamda Barla Lahikası otuz altıncı ve otuz yedinci sayfada o meşhur mektup var. Orada da şöyle der: zihnimi safileştirip, zihni safileştirmek çok önemli. Şimdi kitabı elimize alıyoruz, o zihnimizde, kafamızda bin bir türlü mesele. O şekilde istifade, matlup istifade olmaz. Safileştirmek gerekir zihni. Zihni safileştirmek. Sonra ne oluyor? Nurların karşısına geçmek dedik ya, yani kutsiyetine inanarak, ciddi teveccüh ederek okumak feyzi artırır. Ee, yani, yani Risale-i Nur'dan alınacak olan manevi nurları artırır. Mesela bakın nasıl görüyor? Diyor ki nurların karşısına neyi nurlar? Dolayısıyla Kur'an'ın mucizeleri mecmuasına, hakikati Kur'aniye. Kur'an'ın dersi nedir bize bu asırda?
E, ve aziz muhterem üstadımın medresesine biraz önce zikrettik, Bediüzzaman'dan ders almak, Risale-i Nur'u okumak. Ve veraset-i nübüvvet cihetiyle de ol Seyyidül Kevneyn Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin ravza-i saadetlerine. Ha, bu niyetlerle bakın, yani bu nazarla e, baktığımız zaman, karşısına geçtiğimiz zaman elbette ne olur? E, istifademiz daha ziyade olur. Ama bu zihni safileştirmek meselesi meselesine biraz çalışmak gerekiyor. Yani böyle biz ona günümüzde şimdi şey diyorlar, odaklanmak. Çünkü yani insan eline Risale-i Nur'u aldığında ve namazda şeytan zaten gelir, insanı meşgul etmek için farklı şeylerle her türlü meşguliyeti insanın önüne, zihnine atar. O biraz pratik yapmakla mümkün olan bir şey veya işte konuya önem vermekle veya bahsettiğimiz hani Risale-i Nur'la meşguliyet, yani katma değeri çok yüksek, kıymetli bir e, zaman. O zaman ben bu zamanı hani verimli geçirmem gerekir. Yani istifade ve istifazeye medar bir şekilde geçirmem gerekir niyetiyle okursak inşallah bu odaklanma daha kolay olur. Tabii okunacak çok yer var ama şurayı e, yani okumadan kapatmayalım. Şimdi bu Emirdağ Lahikası'ndaki yerin e, bir numunesi gibi bakın ikinci şuanın hemen başında der ki Üstad, bu Risale'nin kıymetini anlamak isteyen başta bulunan ikinci ve üçüncü meyveyi ve ahirdeki hatimeyi ve hatimeden iki sayfa evvelki meseleyi evvelce dikkatli okuduktan sonra tamamını teenni, teenniyle ne demek? Yani yavaş yavaş dikkatle, acele etmeden tamamını teenniyle mütalaa ile bakın. Bize ne diyor? Risale-i Nur'u mütalaa etmemiz, mütalaa eylememiz e, gerektiğini söylüyor. Çok yerlerde geçer. Yani külliyatta üstad yani daha ziyade okumaktan ziyade aslında mütalaa etmemiz kendi kendimize. Mesela şöyle geçer yine Barla Lahikası'nda. Ben kendim onuncu sözü elli defa mütalaa etmişim diyor. Kendim elli defa mütalaa etmişim. Her seferinde yine okumaya ihtiyaç hissetmişim. İşte mütalaya. Ama mütalaa nasıl olur? Apayrı bir uzun bir konu ama şu kadarını söyleyebiliriz. Ya herkes kendine göre, kendi istidadına, fıtratına, işte telakkisine, akıl midesine göre bir mütalaa tarzı geliştirmelidir, geliştirebilir. Ama tabii bazı temel şeyler var. İşte onların bir kısmından bahsettik. Dikkat, zihni safileştirmek, tekrar konuyu e, okumak, yani orada ne kastediliyor onu anlamaya çalışmak, işte temsillere hakikata tatbike biraz çalışmak, e, kelime çalışmak yeterli, yeterli değilse lügat çalışmak, kavramlar, Risale-i Nur'da çok fazla kavram terim var. Az çok onların anlamlarını nasıl kullanmış üstad öğrenmeye çalışmak gibi e, noktalarla e, kendi mütalaa tarzımızı ne yapabiliriz? Geliştirebiliriz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.